Bir videodan hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte topladığım kutuları açmaya çalışacağız. Umarım seti çıkarırız. Bakalım. Hadi bakalım. Hadi. Süreli verdi. Yine süreli. Yine süreli. Yine süreli. Yine <laughs> süreli.
Başına soktum be.
Yine. Yine. Lan süresiz ver. Yine süreli.
Ay ananı.
Oğlum Allah cezanı versin ha.
Ayağını versin.
Dur yeniden üç tane kalmış, onu da açalım. Oğlum emeklerimi yıktın geçsin lan. Hadi çık. Hadi. Allah senin belanı versin.
Süresi mi süreli mi?
Süreli. Arkadaşlar yanım, yanındaki de kardeşim Ali. Dur.
Ve küçük kardeşim Mamu.
Sandık toplamışım. Dur lan, sandık toplamıştım. Allah belanı versin. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu kadardı. Lütfen videoya abone, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hay.
Çok teşekkürler.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Dik video YouTuber dişini. Eğer.